Daha önce gelmiştim, izdihamdan dolayı girememiştim. Bugüne Allah nasip etti. Çok gururluyum.
Yani diyecek kelime bulamıyorum. Çok süper, çok güzel. Maşallah devletimize.
Ben etkilendim, memnun oldum. Çok güzel yapmış. Yapanın ellerine, ayaklarına sağlık. Helal olsun yani. Ben çok merak etmiştim. Televizyondan oyuncak gibi geliyordu. İçeri girince çok çok farklı oldu yani. Çok güzel. Helikopterleri gördük. En merak ettiğim Kızılelma'ydı. Onu da gördüm. Yanında resimler çektirdim. Çok güzeldi. Çok mutlu oldum yani.